Ulan şu anıyı var ya anlata anlata abi. En sevdiğim anılarımdan bir tanesi ya. En sevdiğim, yemin ederim. Biliyor musunuz siz o anıyı? E, bir dostun köpekliği iyidir. Köpek edinin. Köpek edinmek her zaman şeydir de. Hem Peygamber Efendimiz de kedi severmiş. Aa canım sen mi geldin?
Evet, bekliyorum seni.
Ha, şimdi çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Kedi köpek besleme konusunda bir şeyleri varmış.
Kedi, kedi yalnız.
Ha, ke- tüy döker ama yani tüy döker onu.
Neden?
O olmaz o şekilde tam olarak. Teşekkür ederim canım. Çok sağ ol. Eline sağlık. Lisede bir kızı seviyorum, tamam mı? Ama nasıl seviyorum. Şimdi çevremdeki bütün arkadaşlarımın sevgilisi var. Hepsi bir tane sakat, kör topal düşürmüşler. Parkta öpüşüyorlar kardeşim benim yanımda. Isırmadan, haklı yalamadan, çek şu dilini boğazından diye. E ben orada dikiliyorum böyle yani kardeşim benim ergenliğim de çok kötü geçti yani. Bakma sen yani. Ben böyle dikiliyorum, sapım böyle. Almışlar çevrelerine. Ulan benim bir sevgili yapmam lazım. Benim yani erkekliğimi kanıtlamam lazım kardeşim. Ben de yani sevgili olabilecek erkeğim sonuçta demem lazım diye. Kız arkadaş arayışındayım. Olmuyor, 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 olmuyor. Ondan sonra sınıfa bir tane Damla diye bir kız var. Çirkin. Ama ben seviyorum gibi yapıyor doğrusu. Arkadaşlarıma da diyorum ki Damla'yla ben sevgiliyim ama kimsenin bilmesini istemiyoruz. Çünkü onun ailesi çok katı diyoruz herkese. E şimdi nasıl olacak falan filan. Ya işte bir resminiz falan var mı bilmem ne falan filan. Ya dedim resmimiz yok. Ama sevgiliyiz sonuçta yani. Buluşuyoruz. Ben sizden buluşmadım da ondan buluşuyorum falan diyorum böyle. Abi bir gün Allah denk getirdi. Sınıftayız. Teknik resim dersindeyiz. Tamam mı? Bu da telefonundan böyle fotoğraf çekiliyor camın kenarında falan. Ben de öyle çırak orospu evladı Hüseyin gibi geziyorum ortalıkta. Hani var ya o çırak böyle şey böyle çaresiz gibi böyle gezen. Onun gibi geziniyorum. Gittim onun yanına. Ne yapıyorsun kanka? Dedim kısık bir sesle. Ben zaten friendzone'u yemişiz amına koyayım kendi kendimize. Ondan sonra o da dedi ki İyiyim valla Merman, ne yapayım, kendimi çekiyorum. Dedim ki abi çek bakalım şöyle bizi dedim be bir. Ha. O zamanlar Instagram, Instagram yok baba. iki bin on, iki bin on birde Instagram, Instagram ne güzel. Herkes Facebook kullanıyor. Facebook kullanmayan keller yani o dönem. Neyse bu şöyle bir telefondan bizi bir çekti. Çekti. Şimdi dedim ki buna ya dedim şöyle güzel bir söz falan yaz dedim, Facebook'a at. Ulan bunun Facebook'a atması ne demek biliyor musun? Benim bu fotoğrafı indirip herkese göstereceğim sevgilimle. Bu kız benim sevgilim diyeceğim yani. Aynen sıfır nokta Facebook. Bu, bu kız benim diyeceğim sevgilim. Kanıtlıyorum yani. Kanıt bu sonuçta. Abi kız dediğini yaptı. Ee, fotoğrafı Facebook'a yükledi. Ama bir sorun vardı. Kız fotoğrafı Facebook'a yüklemeden önce Google'a dost sözleri yazmış.
İlk çıkanı da yapıştırmış. Yazmış ki bir köpeğin dostluğu iyidir, bir dostun köpekliğinden. Be amına kodum, bu hikayedeki köpek kim amına koyayım ya? E şimdi bu hikayedeki köpek ben mi oluyorum? Yani tam böyle bir sevindik. Ulan dedik ispatlayacağız falan diye. Düştük milletin diline. Ya bu nasıl fotoğraf Derman? Bir dostun köpekliği ne demek? Bir köpeğin dostluğu ne demek? Ben de yanda durmuşum Fino gibi fotoğrafta zaten. Durmuşum yanda böyle duruyorum. Hakikaten Fino gibiyim. Ulan gerçekten köpek miyim ben acaba dedim kendime ya. Daha da dilindi, daha da düştük. Daha da düştük. Ya işte dedim biraz o ara biz tripliydik de o yüzden küsmüştü bana da işte gönlünü almaya çalışıyordum. O yüzden bana köpek demiş. Sizin sevgilileriniz sanki size hiç köpek demiyor doğrusu. Sen geçen sevgilinin alt dudağını fazla ısırdın diye ya ısırma köpek it ya demedi mi sana? Ben öyle anlaşıyorum diyorum kendime yani. Bir köpeğin dostluğu iyidir bir dostun köpekliğinden. Fotoğrafta ikimiz varız. Ben ondan biraz daha kısa şöyle duruyorum. Elimde çay bardağı, kulağımda kalem. Tam bir orospu evladı Çırak Hüseyin modunda kızın yanındayım. Öyle işte. Bu da böyle bir anımdır yani.